Aradın mı abi?
Ya bir daha
Çalışmıyor bu.
Tüp yok. Ne? Bitmiştir. Tarihi geçmiştir abi.
Geçmiş.
Araba yanıyor arkadaşlar. Tüplerimiz yetmedi. Maalesef yanıyor şu an. Müdahale ediyoruz ama itfaiye haber verildi. Aradan aradan abi, aradan.
Açılmıyor Ya.
Açılmıyor.
Bol yok ki.
Ve pense yok mu? Mustafa abi penseyi getirsene, penseyi. Abi pense varsa penseyi getirelim. Şurada şey yapalım.
Pense abi mandal.
Mustafa abi.
Öbür tüp çalışmıyor ya. Bizim değil o. Çalışmıyor, çalışmıyor.
Söndü mü abi?
Bitti.
Söndü mü?
Şuradan bir pense ver abi. Dökeyim misin?
Yok mu? Arabada tüpü olan yok mu arkadaşlar?
Şuradan bir yerden tüp iste ya. Abi neresi bura?
Abi bey, Cici taksinin arkası.
Alt geçitteyim, alt geçitin başındayım. Kaputu bir aç, hani kaputu lan, kaput açılmıyor. Penseyle kaputu aç.
Yangın tüpü yok mu? Yangın tüpü.
Pense yok.
Yangın tüpü yok mu? Vay anasını ya. Abi yangın tüpü yok mu, yangın tüpü?
Yangın tüpü.
Ha? Evet, itfaiye geldi şu an. Müdahalesini ediyor. Arabanın kaputu açılmadığı için pek müdahale edemedik. Buradaki esnaflar, etraftaki insanlar yangın tüpleriyle bayağı müdahale etti. Şimdi de itfaiye geldi. Peşinden polis. İnşallah en az hasarla atlatılır. Geçmiş olsun şimdiden. Yaklaşık 7-8 tane tüp sıkıldı ama arabanın kaputu